Hazırlıklara başladım. Vallahi köyden geldim, köyden. <laughs> Köyden damdan bamyamı topladım. 2-3 gündür biriktirdim. Şöyle domatesimi doğradım. Sarımsağım hazır. Bu arada malzemeleri de vermiş oluyorum. Bunu da niye gösteriyorum? Dün pazardan 3 kilosu 10 liraya aldım limonumu. Öyle bir sulu bu. Sadece bunlar şey kabuğunda. Çok güzel ekşi bir limon. Anneciğim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
İşte yemek.
<laughs> İş güç de anne.
İş güç.
Vallahi dolma uyuyoruz bir taraftan. Ben şimdi pratik hemen böyle bamyamı pişireyim dedim, diyet yemeğimiz önce. Dolmamızı oyacağız ondan sonra annemle. Bakayım dolmaya başlamış annem. Ah ah, ellerin dert görmesin annem annem. Domat patlıcanı bulduk, kaybetmeyelim. 5 liradan doldurduk. Ama dün pazarda 10 liraydı anne. Ben bunu öbür pazardan almıştım.
Kaçardıydım.
Ben 5 liraya aldım, dün 10 liraydı. Ama limon da geçen ben 10 liraya aldım, bunun 3 kilosunu 10 liraya aldım. Bamyamıza başlayalım. Neyimiz var elimizde? Damdan topladığımız bamyamız var. 7-8 diş sarımsağımız var. Bolca domatesimiz var. Olmazsa olmaz limonumuz var. 2 tane de soğanı ocağa koydum. Haydi devam edelim. Devam et anne, ben geleceğim hemen. Yemeği çok hızlı pişiriyorum. 10 dakika yemeğimiz hazır. Her şeyimi hazırladım. 2 tane soğanımız kavruldu. Şöyle az bir şey biber salçası koyayım. Gerek bile yok. Ay, yaz yemeklerine biliyorum çoğu yerde söylüyor canlarım. Gerek bile yok. Gerçekten gerek bile yok yani. Çok az koyuyorum onun için. Umarım elim önünde değildir. Hiç hoşuma gitmiyor elimin önünde olması. Heh, çok hızlı bir yemek turu yapacağım. Çünkü asıl ana yemeğimizi unutmayalım. Ana yemeğimiz dolma. Ana yemeğimiz dolma değil mi anne? Bunu öyle yapıyoruz diyet.
Şimdi dolma mı ocakta koy?
<laughs> Dolmayı oyuyoruz ya anne. Bamyayı yapıyorum önce. Şöyle domatesim 5 dakika kavrulsun. Ne dedin sen biraz önce? Bir şey dedin eşarp örtünce.
Ne bileyim bir şey dedim mi?
İki kere dedin. Ne mutlu dedin.
Aa, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ay annem iki kere arka arkaya bağırdı. Neye bağırdı diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene diye. Şimdi dedi. Bir daha duyayım anne. Kamera kapalıydı. Ne mutlu dedin.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hah, bravo anneciğim. Vallahi annem durduğu yerde öyle diyor. Bu arada Nurhan eşarbını değişti anne. Her gün aynı eşarp olmaz dedi. Hemen geliyorum anne, şunu bastırayım. Ne güzel duyayım anneciğim.
Olsun olsun.
Yarın cuma.
Ya.
Tabii. Bugün cumamız var.
Cumamız mübarek olsun.
Evet. Domatesim 5 dakika pişti. Hemen bamyamı koyuyorum. Yani bamya pahalı demeyin. Vallahi 200 gram alırsanız 3 kişilik yemek olur. Ama benimki de anca 150-200 gram. Şöyle sarımsağını koyuyorum. Tüm püf noktaları geliyor bamya. Hayatınızda salyalanmayan bamya. Bunu doğradığımı biliyorsunuz. Bak doğradığım halde şöyle bir limonun suyunu üstüne yaptım. Ve hiç kaşık değdirmiyoruz bu aşamada. Birazcık tuzunu atayım şuradan. Heh. Bol ekşili ya. Ekşili oldu mu tuzu az gelir. Çok az bir damla su koyacağım. Bu kadar suyumuz yeterli. Biz sulu seviyoruz. Biliyorsunuz. Anne biz sulu seviyoruz değil mi bamyayı? Kupkuru sevmiyoruz. Yemeğimiz şöyle yine de bir şöyle. Artık kaynamaya bırakıyorum. Bamyamız hazır. 5 dakika yemeği. Kaynadığı an kısacağım. Zaten kaynamak üzere. Merhabalar. Birden konuya girdik. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Konuya girdik değil mi anne biz? Yemeğe başladık. Yemeğe yaptım.
Çok şükür.
Hoş geldin sefasına yeni başladık. <laughs> Hepinize hayırlı nurlu cumalar olsun inşallah.
Amin.
Görenler, duyanlar bize abone de olursunuz değil mi? Bekliyoruz. Biz böyle şimdi bamyadan girdik, dolmadan çıkacağız inşallah. Dolmaya geçeceğiz biraz sonra. Tabii ki onu yemeğim pişer, kapatırım. Nurhan'ın çok işi var, ev işi yapıyor, cam siliyor. Biz de burada dolma oyuyoruz. Şöyle aldığımız muhteşem patlıcanla böyle iki ısırmalık, ben çok seviyorum. Adana dolmasını merak edenler yarın Tabii biz bugün yapacağız da değil mi anne? Yarın ya Adana dolmasını, annemin usulünü merak edenler yarın bu videoyu kaçırmıyorlar. İnşallah kendimi de güzel çekiyorum. <laughs> Ay,
Vallahi yarım falan çekiyorsan.
yarım falan çekmiyorum herhalde. Şuradan ayarladım. Sen git bak.
Herhalde mesafe vardır yani, değil mi?
Sen git ayarlasana Nurhan.
Vallahi ev siliyorum ben de.
Nurhan ev siliyor, cam siliyor. Vallahi hiç işi bitmiyor.
İşler birbirine girmiş şekilde.
Bizi hasta kesme bol oyamayız.
Anca anne anca 2 gün yiyoruz. Her gün dolma mı yapıyor? Yoruldun mu ben yapacağım.
Anneme de öyle
Ah,
Yoruldum.
çok geliyor her şey.
annem her şeyi çok zannediyor. Heh, bak böyle oyacağız. Ha, burası ne yapardık anne biz? Ha?
He.
Burası ne yaparız?
Yerdik ya.
Bak yerdik tescilli. Güzel. Bir ben bir annem, bir ben bir annem böyle idare edeceğiz.
Çok olur bunun hepsi bunu. Tencere almaz.
Yerimiz dar, birazcık arka dönüyorum gibi oluyor. Aslında önüme bir kap alsam, ha ben şunun içine yapacağım. Bu arada bamyam da kaynadı, hemen onu kısayım anne. Ha bir tane de ben oydum anne, bir sen bir ben.
Oh.
Oh şöyle tuzlu suya da bastıralım. Onlar oyuk değil değil mi? Hemen bamyamızı kısalım. Oh mis gibi koktu, mis. Sen bamyadan başlarsın şimdi. Böyle biz dinlene dinlene Nurhan ev işini bitirene kadar dolmayı oyarız.
Şu küçüğü oy.
<clears throat> Hah, böyle arkamı dönme.
Su sesi falan geliyorsa kusura bakmasınlar.
Şu çok uzun.
Neyse Fatoş'un öksürüğünden duyulmuyordur.
Çok uzun. Nurhan.
Su sesi daha güzeldir.
Değil mi?
Ucunu keselim mi? Şu çok uzun ya.
Az bir şey alırız. Çok az al anne, çok az.
O zor olur çünkü.
Yardım ederim ona ben şimdi dolmaya. Şuraları bir halledeyim.
Şimdi iş içine gelince Nurhan başlayacak.
Haydi bakalım.
Biz şimdi diyet yemeğini yaptık. Diyet sevenler bamyadan vazgeçmiyor. Bilhassa yazları Her gün, her gün demeyeyim ya, abartmayayım şimdi. Haftada bir kere mutlaka yiyoruz. 2 kere, 3 kere. Hani bamya pahalı demeyin vallahi, 2-3 saksınız varsa tohumunu atın. Bir eve yetiyor. Yani damdaki saksılardan topluyorum. Hiç bamya almadım. Anne hiç bamya almadım.
Ya.
Damdan topluyorum.
Ne güzel.
Damdan topluyorum. Hemen ben bir bamyamı nasıl taze yemeklerde biliyorsunuz. Kaynadığı an kısıyoruz. 10 dakika 15 dakika. Bana bu 10 dakika yetecek çünkü dinlendireceğim bamyayı. Pratik yemek. Bekarlar, yeni evliler, öğrenciler çıkın çıkın gelin. Abone olursanız çok çok seviniriz değil mi anne? Abone olurlarsa
İnşallah. <laughs>
çok seviniriz. Hemen bir bakayım. Gözlük vardı elimde. Harika kokuyor bamyamız. Bu arada unutmadan hayırlı bir cuma gününde, cuma günü canım takipçimiz biliyorsunuz Filizciğimin annesi çok rahatsız. Yarın sonuç alacakmış. Hepimiz dua edelim inşallah. Allah'ım Şafi adı hürmetine şifa versin inşallah.
Yarın.
Filizciğimin annesine ve tüm hastalara, tüm hastası olanlara Rabbim şifa versin. Hep birlikte dua edersek birimizin inşallah duası kabul olur değil mi anne? Annesi hastaymış da.
İnşallah. Ana.
İşte bizi takip eden Filizciğimin şifa dileyelim.
Ha. Allah şifa versin. Allah hayır.
Amin. İnşallah yarın güzel haberlerini alırız.
İnşallah.
İnşallah Rabbim kimseyi yatırıp da bakıtmasın, umutsuz etmesin inşallah. Hemen bamyamıza bakalım.
Oh.
Yoruldun mu anne?
Yoruldum ya.
Bırak anne, 5 dakika ben yaparım. Mis gibi koktu köy bamyamız. Vallahi köy usulü. Zeytinyağıyla yaptım. Diyet yemeği yapıyorum bunu ben eşime falan. Annem de yiyor. Heh. Bamyamızı şey yaparız artık. Bir tane de ben mi alsaydım? Ha, sen öyle kes. Ben oyayım birkaç tane. Annem bir tane oydu mu iki tane de ben oyuyorum. Yoruluyor çünkü. Anne boylarını hep kısaltma kız.
He.
Cüce cüce diyor. Kız hepsini kısaltmış kız.
Ya ne yapayım, çok uzun uzun.
Anne bu kemer patlıcan ya, boyu böyle ince uzun oluyor.
He. E o kadar şeyi ne yapacağım?
Yeni aldım değil mi Nuran bu?
Bak hele o kadar çok oyup da ne yapacağım? O kadar dolmayı.
Vallahi pek kesmiyor gibi ama yeniye de benziyor.
Esnaftan o yeni mi ne?
Şey yeni aldım ya geçen de pazardan.
Ha, pırıl pırıl gidiyor hele.
Şöyle patlıcanlarımızı oyuyoruz. Tuzlu suyum burada hazır değil mi anne? Şöyle bakayım. Şöyle tuzlu suyumuzu arada bastırıyoruz. Turşuluk anne kısaltma çok kuzum. Kız patlıcanlar hep kesmiş kız. <laughs> Anne o kadar da kısaltma.
Ne yapayım?
Şırdan gibi olsun anne, mumbar dolması gibi.
Kolay mı o kadar şey yapmak?
Öbür videoya geçelim.
Evet, hemen şimdi öbür videoya geçeceğiz. Artık buradan vedalaşalım.
Fatoş güzel yerleri güzel yere yapıyor herhalde.
Ben yeri bir fiil batırdım. Dur annemin yanına geçince gözüküyor muyum? Herhalde şuradan vedalaşalım. Bamyamızı yaptık. Patlıcanımızı oymaya başladık annemle. Yarısından fazlasını oyduk. Anneme kalsa bırakıyoruz. Bana kalsa birkaç tane daha yapalım. Hepinize hayırlı, nurlu cumalar olsun. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Rabbim gönlünüzden geçen tüm iyi dileklerinizi, dualarınızı kabul etsin.
Amin.
Amin. Anne cuma duası biliyor musun?
He?
Bırak anne bıçaklı işler. Ben bıçağı şuraya koy anne.
Dur kız sapını elimi çekiyor şu sapını.
Elini falan keser. Tamam tamam, kesme anne, tamam. Tamam. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hep bizimle kalın. Hadi oraya bay bay edelim anne.
Haydi bay.
Haydi görüşürüz. Dolmada, yarın dolmada görüşürüz.